Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz'le birlikte şeker fabrikası önünde basın açıklaması yaptı. Milletvekili Akbulut, şeker fabrikasında dün yapılan 2023-2024 şeker pancarı alım sezonu başlangıç törenine davet edilmedikleri konusunda sitemini dile getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, Burdur Şeker Fabrikası önünde Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz'le birlikte basın açıklaması yaptı. Milletvekili Akbulut, Burdur Şeker Fabrikası'nda şeker pancarı alım sezonunun başlangıcı nedeniyle dün tören yapıldığını, ancak kentin milletvekili ve belediye başkanının törene davet edilmediğini belirterek sitemini dile getirdi. Milletvekili Akbulut, Türk Şeker'den yapılan açıklamaya göre hiçbir protokol çağrılmadan kampanya dönemi başlatılacak denildi. Ancak törende protokol olmasına rağmen olmayan protokol ilin milletvekili ve belediye başkanı. Neyi gizliyorsunuz, kimden çekiniyorsunuz? TÜRK Şeker pancarın taban fiyatını açıklamadı. Üretici pancarını fabrikaya getirip dökmeye başladı. Ancak kaç liradan satacak bunu bilmiyor. Üreticilerimiz yararına ve pancar üreticilerimizin haklarını korumak için buradayız. Burada olmaya da devam edeceğiz açıklamasında bulundu.
Evet, öncelikle herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz'le beraber Burdur Şeker Fabrikamızın önündeyiz. Burdur ne yazık ki yine üzücü bir tarihi bir olayla karşı karşıya kaldı. Dün şeker fabrikasının kampanya dönemi başladı. Normalde yıllardan beri alışık olduğumuz bir törenle başlar kampanya dönemi. Böyle bir tören alelacele gizlice yapılmış olduğunu üzülerek ne yazık ki öğrenmiş durumdayız. Bizler İlin Burdur'un belediye başkanı, ilin milletvekili olarak böyle bir kampanyanın açılış döneminde niye çağrılmadığımızı, niye haberimizin olmadığını anlam veremiyoruz. Ve öğrendiğimize göre TÜRK Şeker açıklama yapmış genel müdürlüğü, demiş ki hiçbir protokol çağrılmayacak, gizlice bir açılış töreni yapıp kapatacaksınız denmiş. Neyi gizliyorsunuz, neyi saklıyorsunuz, neyden çekiniyorsunuz çok merak ediyoruz. Örneğin Türk Şeker'in pancarın taban fiyatını açıklamamasından dolayı mı rahatsızsınız? Bakın pancar üreticileri pancarlarını fabrikalara dökmeye başladı. Ne kadara satacaklarını bilmiyorlar. Üretimde bir düşüklük mü var? Bundan mı rahatsızsınız? Bununla alakalı sorumluluk kimde bilmiyoruz. Ama dünkü alelacele yapılan törene AK Parti'nin milletvekilleri bir şekilde haberleri olmuş. Çağrıldıklarını bilmiyoruz ama bir şekilde haberleri olmuş. Buranın fabrika müdürü baktı, AK Parti'nin milletvekili burada mı? Burdur'un milletvekilini de çağırması gerekiyor. Burdur'un belediye başkanını da çağırması gerekiyor. Biz bu konuşmaları yapıyor isek üreticilerimizin yararına yapıyoruz. Tüm Türkiye'deki pancar üreticilerin haklarını koruyabilmek adına yapıyoruz. Ve böyle bir uygulamayı bir daha Burdur'umuzda Türkiye'nin hiçbir yerinde görmek istemiyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.